beIN Sports. Galatasaray ın hazırlık maçı programı belli oldu. Galatasaray'ın Avusturya kampında oynayacağı hazırlık maçları belli oldu. Yapılan açıklamada şu sözlere yer verildi. Şampiyon Galatasaray'ımızın, 2023-2024 sezonu öncesi Avusturya'da yapacağı birinci etap kamp çalışmaları ve maç programı belli oldu. Takımımız, 8 Temmuz Cumartesi günü saat 14.30'da sponsorumuz Türk Hava Yolları'na ait özel bir uçakla Avusturya'nın Graz kentine gidecek. Oradan da karayoluyla Bad Waltersdorf kasabasına geçerek çalışmalarına başlayacak. 18 Temmuz'a dek Avusturya'da birinci etap kamp çalışmalarını sürdürecek olan Galatasaray, 3 hazırlık maçı oynayacak. Galatasaray'ın Avusturya'daki maç programı şu şekilde. Galatasaray Kisvarda FC tarih, 10.07.2023 maç saati, 19.30 Jet Stadyum, Merkür Arena Graz FK Austria Wien Galatasaray tarih, 14 Temmuz 2023 maç saati, 19.30 Jet Stadyum, Generali Arena Viyana Sokak Sturm Graz Galatasaray tarih, 18 Temmuz 2023 maç saati, 19.00 Jet Stadyum, Merkür Arena Graz. Not, Avusturya, Türkiye'den bir saat geridedir. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.